Merhaba arkadaşlar. Bugün Stickman oynayacağız. Bir kişilik dedik. Kupa, 9 oyun, hayalet, tank, bomba. Sonra patlayıcı mücadele, kaya düşme, vahşi batı, füze savaşı, zombi, dinozor, dinozor, bir de şeyden seçelim. Neredeydi o? Ha, bundan seç. Hesaplaşmaya kalktı maviliyle. Yok, mavili benim. Yeşilli. Oo. Adam tam vuruyordu, ben vurdum. 3 0 2 1 1 2 3 0. Sarılı bomba, yeşilli de bomba, yeşilli de yeşilli de. Allah treni az kalsın kapım. Kırmızılı da bomba. Ay, kafamı çarpıyordu. Ay. Ben de bomba. Gel buraya kırmızılı. Haha, kırmızı. Allah, kafam döndü. Başım döndü ve öldüm. Kırmızı tek kazandı. Tek X. 5 1 2 4. 5 1 2 4 5 2 4. Allah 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 Allah. Çekil. Ya beni attı ama. Bu beni attı. Hiledir. Of, kırmızılıyı ittirdim. Yeşilli kazandı.
Herkes öldü arkadaşlar. Anında oha. Mavilinin kayası sıyırdı beni. 12 6 6. Yeşilliyle hesap Ayşe'yle hesaplaştı kaldık. Arkadaşım niye dip dibe geliyoruz? Ama dip dibe bile ben kazanırım. Ha. Füze savaşı. Allah kırmızıyla. Gel lan buraya. Allah. Bombayı çalıştırdım. Aa, hanımları işlemiyor mermilerim, inanılmaz. Ha, işlem başladı. Oh. Yeşilliğe vuracaktım ben ama geldi. Ya kime gelirse gelsin ben vurayım adamları. Ne oldu lan? Aa, dur. Arkadaşlar reklamı kesiyorum. 16 16 16 5 9 6. Aa! Kırmızılıyı zombi yaptım. 17 5 12 8. Aa, en önde. Allah! Koşucu arkada kaldı. Öldüm. Öldüm, sarılı kazandı.
Yehu. Arkadaşlar, bu son oyun. Ben son oyun bunu seçmiştim çünkü anlıyorum o yüzden. Mermilerim beni öldürecek. Hala bak, ben proyum ya bu modda. Bak, benim mermilerimi çalan geberir. Benim mermilerimi çalan geberir. Of, yeşilliğe yapıştır. Allah! Of. Adam beni kötü yakaladı. Tamam buraya ya sen de bir git canavar ya, bir çalıştın. Zaten coşmuşsun. Ve birinciyiz arkadaşlar. Oha, 22 olduk arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.